Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Hold Coin adında sizlere coin tanıtmıştım. Şu anda arkadaşlar bu coin'in listelemesi çok kısa süre sonra geleceği söyleniyor. Öncelikle arkadaşlar botun giriş linkini sizlere yorumlar kısmında bırakacağım. Bakın arkadaşlar Contact Ton Wallet diyor. Ton ağımızda arkadaşlar ton cüzdanımızı buraya hızlı bir şekilde bağlıyoruz. Arkadaşlar coin'e katılmak ücretsiz. Aynı zamanda eğer ki bu tarz oyunlarla ilgileniyorsanız mutlaka arkadaşlar kanalıma abone olun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar reklam izlersek bize ekstra olarak jeton verecekti. Şu an arkadaşlar reklam görüntülemesi yaptık fakat video sırasında ben bunu e, size göstermeyeceğim. Çünkü arkadaşlar Holdcoin'in listeleme haberlerini sizlere kısaca değinmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ton kontak diyor. Bunu bağladıktan sonra az önce bağlamıştık, tekrardan bağlayalım. Bağladıktan sonra eşleştirmiş oluyoruz. Bakın bağladı ve bize beş yüz tane arkadaşlar coin vermiş oldu. Aynı zamanda sistemin ana mantığı arkadaşlar bakın hold basıyorsunuz hold tuşuna, otomatik şekilde arkadaşlar bakın coinleri topluyor. Farklı bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Burada arkadaşlar sadece hold tuşuna bastığınızda coinlerinizi otomatik şekilde toplayabiliyorsunuz. Şu anda arkadaşlar bende bir nokta sıfır yedi milyon tane dediğim gibi coin var. Aynı zamanda arkadaşlar mining kısmındaki buradaki eşleştirmelerde bakın Ethereum diyor. Saatlik kazancımızı etkiliyor arkadaşlar. Bakın bunları yükselttikçe saatlik kazancımız da arkadaşlar bu oranda yükselecek. Çünkü çok fazla arkadaşlar biz coin biriktirmiştik. Dediğim gibi coin'in listelenmesi durumunda kanalda detaylı bir şekilde sizlere paylaşıyor olacağım. Aynı zamanda buradaki arkadaşlar paketleri yükselterek dediğim gibi daha yüksek kazançlar sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi saatlik kazancım arkadaşlar bu oranda artıyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi saat kazancım bayağı bir arttı ve total arkadaşlar total puanımızı hızlı bir şekilde biz bitiriyoruz. Fakat burada balansımız yetmedi. Balansımız kaç kaç kalmış? Şu an yirmi milyon dokuz yüz. Gördüğünüz gibi balans kalmış. Aynı zamanda arkadaşlar burada eğer kısmından çeşitli görevler var. Bu görevlerin tamamı sizlere arkadaşlar dediğim gibi hold coin kazandırıyor. Hold coin'de arkadaşlar bakın buradan hızlı bir şekilde topluyorsunuz. Arkadaşlar birincisi hold coin, diğeri elmas. Dediğim gibi ikisinin de işe yarayacağı söyleniyor. Aynı zamanda booster kısmına basıyoruz. Full enerji yapalım. Full enerji yaptığımızda gördüğünüz gibi enerjimiz fullenecek ve arkadaşlar toplamaya devam edebileceğiz. Şu an arkadaşlar girişler ücretsiz ve dediğim gibi listelenmesi yakın olduğu için sizlere paylaşmak istedim. Şu anda arkadaşlar giriş yaptığınızda ücretsiz şekilde katılım yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hodl Coin'i buradan ücretsiz bir şekilde topluyorsunuz. Aynı zamanda park kısmına girdiğimiz zaman arkadaşlar burada çeşitli ödüller var. Dediğim gibi arkadaşlar Hold Coin'in giriş linkini sizlere yorumlar kısmında bırakacağım. Aynı zamanda Hold Coin Coin'in arkadaşlar ticaret kısmı gelecek. Earn kısmı zaten burada vardı daha öncesinde. Aynı zamanda günlük bonuslar da var. Bakın günlük bonusu buradan toplayabiliyorsunuz. Fakat gene reklama tıkladık. Gene reklama tıkladık. Kellim diyoruz. Hodl Coin. Arkadaşlar buna tıklarsanız reklam izletiyor ve size yüz seksen elmas ekstra veriyor. Fakat video sırasında biz reklam izlemeyeceğiz. Gördüğünüz gibi günlük görevimizi topladık. Aynı zamanda arkadaşlar airdrop kısmına girdiğimiz zaman burası çok önemli. Burada arkadaşlar airdrop'unuzu kazanmaya hak kazandığınız zaman buradan direkt olarak alabileceksiniz. Exchange Wallet dediğiniz zaman contact diyorsunuz arkadaşlar.
Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizi yönlendirdi ve bakın burada arkadaşlar Hodl Coin'e bakın ton ağında bağlamış oldu. Hodl Coin'imizi arkadaşlar şu anda O K X Wallet'ımıza bağladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Aynı zamanda sizler de arkadaşlar Hodl Coin'i ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Tekrardan arkadaşlar şuradan booster kısmını açalım. Arkadaşlar kanala mutlaka abone olun. Dediğim gibi hani fazla bir kazancımız yok. Sadece arkadaşlar burada dediğim gibi hobi olarak bu tarz oyunlara giriş yapıyoruz. Bakın elmas geldi. Topladığınız sırada arkadaşlar elmas gelme ihtimali de var. Bakın sadece basıyorsunuz ve otomatik şey, şekilde coin'inizi topluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tekrardan boost kısmını kullanacağız. Arkadaşlar Coin Storm var. Bu Coin Storm direkt olarak yani boostların en babası. Bakın buna bastığım zaman Coming Soon hızlı bir şekilde topluyor ve elmas çıkma ihtimali de var arkadaşlar. Bakın seksen yedi tane elmas çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi topladıkça elmas kazanıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar bu oyunda dediğim gibi O K X listeleyeceği için çok büyük bir değere sahip olacağı bekleniyor. Normal şartlarda arkadaşlar M M F de dediğim gibi piyasa değerinin düşük bir şekilde açtı. Yani piyasa verisini düşük açtı. Fakat Hodl Coin'in arkadaşlar iki milyon kullanıcısı var aktif. Yani M M F'ye göre çok az kullanıcısı var. Bu yüzden arkadaşlar dağıtım biraz daha fazla olabilir. Dediğim gibi yani kullanıcı sayısı az oldukça yani airdrop'a hak kazanma şansınız daha da yüksek oluyor. Arkadaşlar rank kısmına girdiğimizde gördüğünüz gibi top balansı, buradaki insanlar ne kadar kasmış vesaire takip edebiliyorsunuz. Arkadaşlar Hodl Coin'in linklerini sizlere yorumlar kısmında bırakacağım. Dediğim gibi arkadaşlar listeleme haberleri hızlı bir şekilde geliyor. Hold Coin airdrop çılgınlığı geliyor. Değerli yatırımcılarımız Hold projesinde ön işlem aşamasında başlamak üzere olduğunu duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu kaçırılmayacak bir fırsat. İşlem öncesi tarih yirmi beş Kasım'da Gate nokta i o platformunda resmen başlıyor. Nasıl katılım yapabilirsiniz? Cüzdanınız hazır olduğundan emin olun. Herhangi bir sorunla karşılaşmak için işlem detaylarını dikkatlice inceleyin. En son bilgiler için Gate nokta i o duyurularını takip edin. Arkadaşlar Coin, Gate nokta i o, O K X ve arkadaşlar birçok borsada listelenecek. Gördüğünüz gibi B N B Chain'de de arkadaşlar Hold Coin'i görebiliyorsunuz. İşbirliği yeni bir dönem başlıyor. Hold Coin B N B Chain ile stratejik e, ortaklığa ulaştı. Hold Coin Web üç alanında arkadaşlar bizim için önemli bir sıçramaya işaret ederek B N B Chain'in arkadaşlar resmi Telegram hesabından ve resmi duyuru hesaplarından bunlar paylaşıldı. Bu ortaklıkla kullanıcı daha yenilikçi hizmet sunmak için arkadaşlar dijital ekosistemi sınırsız olanaklarını keşfetmek için bizimle çalışın diyorlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Binance'ı biz buradan seçiyoruz. Gördüğünüz gibi yüzde elli altılık kısım Binance diyor, yüzde on üçlük kısım O K X diyor ve yüzde yirmi dörtlük kısım Bybit diyor arkadaşlar. Eğer ki Binance'da Hold Coin yayınlanması durumunda dediğim gibi çok yüksek değerlere ulaşabilir. Çünkü arkadaşlar Binance'ın zaten listelendiği saniye aldığı yani kullanıcı sayısı belli. İnsanlar ufak ufak da olsa yatırım yapıyor. Ve O K X olsun Bybit olsun arkadaşlar Binance'ın dediğim gibi yanından geçemez. Binance'ın kullanıcıları arkadaşlar çok fazla ve hacmi çok fazla. Gördüğünüz gibi Binance'la işbirliği yapmaları güzel olmuş. Aynı zamanda arkadaşlar kanalımda para kazandıran uygulamaları sizlere tek tek paylaşıyorum. Mutlaka arkadaşlar kanalı takip edin ve arkadaşlar bu tarz videolardan haberdar olmak için mutlaka arkadaşlar dediğim gibi Telegram kanalımıza haberdar olmak için katılın. Gördüğünüz gibi ortaklık duyurdu diyor. Arkadaşlar Holdcoin'den büyük bir sıçrama geldi. Dediğim gibi listeleme haberleri hızlı bir şekilde yayıldı. Aktif olarak katılım yaptığınızda ücretsiz şekilde arkadaşlar başlayabileceksiniz. Aynı zamanda sizlere kullandığımız sistemleri kanalda paylaşıyoruz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.